Savaşın tekrar başlayacağına inanıyormuş buradaki Sarajevo'lular. Hemen arkasındaki kitabede de e, Hırvatça, Sırpça ve Boşnakça yine e, savaşla ilgili e, savaşın bitmesinden dolayı bu tarz bir ateş yakıldığını, sonsuza kadar da yanmasının sürmesini istendiğini anlatıyor efendim. Savaş, Bosna'daki bütün yüreklere ateş düşürmüş. Yüreklerindeki ateş sönsün diye de bu birlik ateşini hiç söndürmemeye karar vermişler. Savaş devam ederken ateşin yaktığı yerlerden birisi de pazar yeriydi. Bu gördüğünüz kalabalık ve hareketli pazarda bundan tam on üç sene önce bin dokuz yüz doksan dörtte tam bir can pazarı yaşandı. Ee, büyük bir katliam yaşandı ve altmış yedi kişi hayatını kaybetti maalesef. Sarajevo'nun içerisindeki pazardayız. Meşhur pazar katliamının bin dokuz yüz doksan dörtte beş Şubat'ta yaşanan pazar katliamının yaşandığı noktadayız. Ve altmış yedi kişinin ismi artık şu arkada görmüş olduğunuz anıtta yaşıyor efendim. İnsanoğlu bir travmayla karşılaştığında en kısa sürede normal hayatına dönmek istiyor ve bu durumda önemli ilaç da zaman ve unutmak oluyor. Burada hayat normale dönmüş ama Bosnalılar yaşadıklarını unutmamak için pazarın hemen arkasına kocaman bir anıt yapmışlar. Bosna'yı ziyaret eden neredeyse tüm turistlerin uğradığı bir diğer mekanda tünel. Tünel eve gelip de Şehide Nine'yi görünce tüneli falan unuttuk. Oturduk onunla sohbet ettik. Anlattıkları mucizenin olağanüstü bir şey olmadığını, gerektiğinde her insanın mucize denecek işlere imza atabileceğini ispatlıyordu. Sırplar kuşatma altına aldıkları Boşnakların yardımsız, gıdasız, silahsız, yıllarca Saraybosna'da nasıl dayanabildiğini bulmaya çalışırken yer altından açılan bu tünel Saraybosnalılar için hayat yolu oluyordu. Zor zamanlarda insanlar bir ümit gördüğü zaman tünelin ucunda ışık var derler. İşte Bosna'nın zor zamanlarında da belki de insanlara ümit olan şey bir tünel oldu. Arkamda görmüş olduğunuz ev, Sırp bölgesinin içinde kalan Boşnakların iki farklı Boşnak bölgesinin birbiriyle haberleşmesi, malzeme alışverişi, yardımlaşması için buradaki insanlar tarafından kurulmuş bir tünel. Biraz sonra onu geçeceğiz, göreceğiz. İçeride Şehida teyzeyle konuşacağız. Ve bir tünelin ucundaki ışık insanları hayata nasıl bağlar, bir milleti hayata nasıl bağlar, bir ülkeyi yok oluştan nasıl kurtarır onu göreceğiz.
Saraybosna'daki e, Sırplar havaalanını ele geçirince Boşnakların elinde bulunan bölge tam anlamıyla iki parçaya ayrılmış durumda kalmış. Ve hani zorluklarla insanlara çözümü ürettiriyor bir şekilde. Çözüm olarak bu tünel üretilmiş. Havaalanının hemen altından yaklaşık sekiz yüz metre süren bu tünel Boşnaklar tarafından yapılmış. Görüyorsunuz genişliği yaklaşık bir metre, yüksekliği de yaklaşık bir metre altmış santimetre. Ortalama olarak söylüyorum tabii bunu. İşte bu tünelden, zorluklarla yapılan bu tünelden hastalar geçirilmiş, yaralılar geçirilmiş, silahlar taşınmış. Yeri gelmiş devlet başkanı bile bu tünelden geçmiş. Şehid Ayına'nın dediğine göre Aliya da devlet başkanı da bu tünelden tam dört kere geçmiş efendim. Tünel koca ülkenin sorunlarına çözüm olmuş, ülkenin özgürlüğü bu tünelden geçmiş.
Proljeće je u nama, kad se topi suzama i pustinja procvjeta, nude sliku dženneta.